Gökkuşağı ormanı adını hiç boşa harcamayan sihirli bir yerdi. Buradaki çiçekler sadece kokmaz, ezgiler mırıldanırdı. Ağaçların yaprakları güneşin her dokunuşunda altın, gümüş ve zümrüt renklerine bürünürdü. En güzeli de ormanın kalbinde gökyüzünden düşmüş bir renk parçası gibi duran Çisenti Gölü vardı. Göl, ormanın tüm renklerini ve neşesini içinde tutan sihirli bir aynaydı. Bu güzel ormanda birbirinden sevimli dört arkadaş yaşardı. Ziya, sabahın ilk ışıklarıyla uyanıp en yüksek ağaçlara tırmanarak güneşi selamlardı. Bugün keşfedilecek neler var acaba diye düşünürdü hep. Pusula, bilge baykuş, yaşlı çınar ağacının kovuğunda yaşardı. Geceleri gözleri yıldızlar gibi parlar, gündüzleri ise derin uykusuna çekilirdi. Topaç sürekli bir koşturmaca içindeydi. "Hey Ziya, bak bu yaprak ne kadar kırmızı" diye bağırır, koşarken ayağı bir köke takılır ve bir top gibi yuvarlanırdı. Ama hiç canı yanmaz, gülerek ayağa kalkardı. Mırnav ise sakinliğin temsilcisiydi. Çisenti Gölü'nün kenarında oturur, suyun üzerinde oynaşan ışıkları izlerdi. "Ah, bakın nasıl da dans ediyorlar" diye fısıldardı kendi kendine. Suların şarkısına eşlik ediyor sanki. Bir sabah Ziya her zamanki gibi uyandığında bir şeylerin tuhaf olduğunu hissetti. Hava olağan dışı bir sessizliğe bürünmüştü. Koşa koşa dışarı çıktı ve donup kaldı. Orman solmuştu. Çiçekler renksiz, neredeyse gri açıyordu. Ağaçların yaprakları kahverengi ve soluk sarının cansız tonlarındaydı. En kötüsü Çisenti Gölü. O muhteşem renkli ayna donuk, kurşuni bir su birikintisine dönüşmüştü. Ormandaki tüm neşe, tüm müzik kaybolmuştu. Ziya hemen arkadaşlarını uyandırdı. Topaç, "Vay canına, ben mi renkleri unuttum yoksa renkler mi beni unuttu?" diye şaşkınlıkla bağırdı. Mırnav'ın gözleri doldu. "Şiirlerim bile griye büründü," dedi hüzünle. Hep birlikte Bilge Pusula'ya koştular. Pusula derin bir düşünceye dalmıştı. "Ah evlatlarım," dedi ağır ağır. "Bu büyük solgunluk. Çok ama çok nadir görülür. Efsaneye göre gölün kalbindeki renk çekirdeği kirlenmiş veya çalınmıştır. Renkler ondan beslenir, o da renklerden."
Peki ya onu kim kirletmiş olabilir diye sordu Ziya. Bilmiyorum diye iç çekti Pusula. Ama renk çekirdeğini bulup onu temizlemezsek renkler sonsuza kadar kaybolacak. Ziya kuyruğunu dikleştirdi. Öyleyse onu bulmalıyız. Ben gidip bakarım. Topaç hemen atıldı. Ben de geliyorum. Yuvarlana yuvarlana da olsa. Mırnav, sessiz adımlarım ve keskin kulaklarım size yardımcı olabilir dedi. Pusula başını salladı. Aferin size. Yolunuz uzun ve bilinmezliklerle dolu. Ama unutmayın, gerçek renk yüreğinizdedir. Onu bulduğunuzda renk çekirdeğini de bulacaksınız. Böylece üç küçük kahraman Bilge Baykuş'un nasihatleriyle solgun ormanın içine doğru yola koyuldu. Yolculukları onları hiç bilmedikleri karanlık ve sessiz köşelere götürecekti. Yol boyunca gri çiçeklerin yanından geçtiler. Topaç bir çiçeğe dokundu. Keşke seni yeniden sarıya, kırmızıya boyayabilseydim dedi. Aniden Ziya'nın keskin gözleri yerde sürünerek ilerleyen soluk, gümüşi bir iz fark etti. İzi takip ettiler ve bir mağaranın ağzına geldiler. Mağaradan hafif bir cızırtı sesi geliyordu. İçeriye cesaretle girdiler. Mağaranın duvarlarında eskiden parlak olan ama şimdi solmuş fosforlu taşlar vardı. Mağaranın en derininde küçük, yuvarlak, kristal bir top duruyordu. Ama topun içi kalın, bulanık, kurum rengi bir dumanla kaplanmıştı. Bu renk çekirdeğiydi. Tam ona uzanacakken bir gölge hareket etti. Kayanın arkasından üzgün, minik bir yaratık çıktı. Bu gölge böceğiydi. Vücudu bir gece gökyüzü gibi simsiyahtı ve gözleri iki küçük ay parçası gibi parlıyordu. "Durun," dedi minik bir sesle. "Lütfen onu benden almayın." Mırnav yumuşak bir sesle, "Sen misin onu böyle yapan?" Gölge böceği başını öne eğdi. "Evet, ama istemeden. Ben gölgeleri ve sessizliği severim. Ama herkes sürekli parlak renklerden, yüksek seslerden bahsediyordu. Kimse benim gibi karanlık ve sakin olanı sevmiyordu. Çok yalnız hissettim. Renk çekirdeğine dokundum ve içimdeki tüm üzüntü, kıskançlık onun içine aktı. Onu kirlettiğimi bilmiyordum." Üç arkadaş birbirine baktı. Gölge böceği kötü biri değildi. Sadece çok yalnızdı. Ziya ona doğru bir adım attı. "Seni anlıyorum," dedi. "Bazen ben de yalnız hissederim. Ama bak, renkler olmadan orman çok mutsuz. Senin gölgelerin de güzeldir. Mesela sen olmasaydın yıldızlar bu kadar parlak görünmezdi. Her şeyin bir dengesi var."
Topaç, "Evet," diye atıldı. "Senin siyah rengin olmasa diğer renkler bu kadar güzel durmazdı.
Tıpkı benim dikenlerim gibi. Görünüşte sertler ama aslında sırtımda çiçekler taşımama yardım ediyorlar. Mırnav, gölge böceğinin yanına oturdu. Yalnızlık, hepimizin zaman zaman hissettiği bir duygu. Ama biz senin arkadaşın olabiliriz. Gölge böceğinin ay gibi gözleri parladı. Gerçekten mi? Ziya, Topaç ve Mırnav, renk çekirdeğinin etrafında bir halka oluşturdular. Gölge böceği de onlara katıldı. Hep birlikte içlerindeki en güzel duyguları düşündüler. Ziya'nın merakı, Topaç'ın neşesi, Mırnav'ın sevgisi ve gölge böceğinin yeni bulduğu umudu. Ellerini ve pençelerini kristale koydular. Yavaş yavaş kristalin içindeki karanlık duman dağılmaya, yerini minik parlak kıvılcımlara